Gülmekten yıkılırım herhalde ya.
Bir sürü laf eder şimdi abi. Say işte, sana sayar ha. Ha, ver yansın o da bir yemeğini.
Bomba diyordu Bülent abi, Vedat abi.
Ha?
<laughs> Bülent abi sinirlenecek. Ah be, bombam gitti zombi.
Ne attı lan bana?
Şuraya geçeyim de bir işaretleme yap.
Vedat abi. Bir dakika, Vedat abinin şu klasik yerine mi bomba koydun sen?
Evet evet.
<laughs> Şeyin önündeki değil mi?
Evet evet. Hani şeyden iniyorsun ya. Neydi onun adı?
Roma'nın hizasındaki yer değil mi?
Evet. Geliyor. Bülent aşağıda. Ön tarafta. İçeri girecek herhalde. Ya da girmedi, orada duruyor. Girişte bekliyor. Yeni Doğan'dan geldi. Bir kişi de aşağıda var Bülent.
Ulan Vedat abi var ya şimdi bana da kızım. Aha. Hacı şeyin altında içeride.
İşaretleyemedim ya. Aa, bu bir. Bu iki. Bak adam benim yanımda, öldürmüyorum. Hepsini paketliyorum. Adam burnumun dibinde ha. Dip dibeyiz şu an, beni görmüyor.
Vedat abi yukarıda da. Bana bir bomba sallasana Vedat abiye.
Şu pit var ya. Pit. Heh.
Vedat abi vurdunuz mu?
Yok, vurulmadı yukarıda.
Baba baba baba.
Herhalde.
Anla.
Vedat abi köşede, o yerde biliyorsun orayı artık o zaman.
Baba bomba attım, sinirlenecek şimdi ha.
Heh. Ben vurmuyorum. Bak hepsini alırdım ateşi. Çok kill almıştım ya. Ama vurmayacağım ya. Bunları var ya peynir edeceğiz. Nasıl işaretleyeceğim?
Ulan Vedat abi geldi vurdu ha.
Bak.
Sinirlendi bu. <laughs>
Bak işaretliyorum bak. <laughs> Bunlar peynir olacak ya. Dibimde yürüyorlar ha. Görmüyorlar da bak.
Aha la bu. Vedat abiye bak.
Vedat abim benim çatılarda geziyor Vedat abi.
Annaya vurun kamçıyı.
Annayı Karanina yapacaktım da
Anna'nın anasını ağlattık ya.
Bülent aldı. Vedat abi artık sen alayım da yeter. Abi birisi de aşağıda.
İki kişiler biliyor musun? Bak iki kişiler. Vur onu vur onu. Ne güzel. Ama delilendi vallahi var ya. Şu an var ya çıldırıyordur kesinlikle.
Vedat abi değil mi?
Aa, o var ya. İndir şu lavuğu. Şunu da indirin. Güzel.
Bak diyor oraya gizlenmiş Oğuz.
Bak ben neredeyim? Beni görüyorsun değil mi Oğuz?
Oğlum bir dakika lan, herif vurdu göremedim ki seni.
Vedat abi indirin.
Neredesin? Sen neredesin?
Beni göremedin mi beni?
Göremedim ki.
Sen göremiyorsun, onlar hiç görmesin.
Hayır oğlum ben şey yapmadım ki. Alıcı gözle bakmadım ki.
Bir kişi daha var Bülent orada.
Neredesin sen?
İşaretleyemedim. Ben kutuların arkasındayım. Şeydeyim. Tam neyi bunun adı? Toskana var ya.
Hangi kutu ya?
Toskana'nın ikinci pencerenin hemen altında, dibinde.
Ha gördüm tamam yok. Ha, Vedat abi. Bak Vedat abi şeyde hacı. Francesco'nun üstünde üst katında Larana var ya. L salon. Lan şu Anna'yı bir alayım ya. Anna Karenina.
Bir tane daha işaret geliyor. Çıkarsa tabii.
Hadi Anna. <laughs> İşaretlemişler beni.
Kaç işaret? Oha, 16 defa işaretlemek. Yuh. Geliyor geliyor dur.
Hakikaten.
Lan bana geldi bomba.
Oğlum işte.
Lan bana geldi. Ha, yok gelmedi. Yanımdan geçiyor hepsi tren gibi.
Aha. Ulan tam bombanın üstüne gittim oturdum.
Tren gibi yanımdan geçiyorlar Allah için.
<laughs> Bak şimdi onları alttan tarayacağım hacı. Tahtadan tarayacağım. Gelin gelin.
Gel Annacığım.
Paket.
Anna çok güzel ölüyor ya. Vedat abi Anna gelişine. Vedat abi.
Anna'yı paketleyip Anna mı? Anna.
Anna bana geliyor gel. Aa aşağı gitti ya la bu. Anna'yı madara ettik ya.
Kaç şartım olmuş ya? Oha 20 olmuş. Çüş. Anna sana paketledim Anna'yı.
Nerede?
Birine de yem olacak şimdi o.
Evet. Vurdu lan bizi Anna. Ay, yer.
Ya. Kutunun arkasında kaldı. Bakacağız. Avni'nin çatısında. Ha burada herhalde Bülent abi. Bir dakika.
Havuz çıkıyor, tamam. Aha.
Kim atıyor lan bana? Biri sıktı ha.
Hasan işin gücün lamba patlatmak ya. Paso lamba patlat. Haritada ne kadar lamba varsa hepsini patlattı herhalde.
Neyse. Elektrikçimiz Hasan.
Aynen. Elektrik Hasan.
Hacı birisi sıkıyor bana işaretliyim muhtemel.
Valla sıkan artık. Sana mı sıkıyor anlamadım. Benim üstümde evet ses var, ses kasıyor. Benim üstümdeler. Hadi be. Bak benim kurduğum yer, lan yerimiz belli oldu ya.
Bence oyun belli olmuyor.
Şimdi oyuna dahil olursam bunlar tam beni vursunlar ya.
Lavuk.
Onlar vurana kadar ben buradayım.
Hakan senin sol altında sol çapraz var ya.
Biliyorum biliyorum. Ateşi görüyorum.
Bak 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 yerde yatıyor. Sol çapraz yerde yatıyor limanda.
Abi yok ben bilerek vurmuyorum.
Tamam ben geliyorum o zaman abi.
İşaretim geri gel.
Ya bu ne lan? Abi bu popi var ya. Gerçi neyse biz de kuruyoruz abi. Çok kullanmıyoruz boşuna değil mi?
Oyunu ben bitireyim bari.
Oğlum bu zırt pırt 50'de bitiriyoruz ya farkında mısın?
<laughs> Evet.
Aa doğru final 50 idi değil mi?
Oha 21, evet 21 kill. <laughs> Ulan Bülent bütün işaretlediklerimi sen mi vurdun 21 kill?
Vay be.
<laughs> Adam lağım.